Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge yapacağız.
Evet.
Evet. Evet, birbirimize 5 tane soru soracağız. Bakalım doğru mu biliyoruz, doğru mu tanıyoruz birbirimizi?
Evet.
Evet. Önce sen başla istersen.
Tamam. En sevdiğim renk.
En sevdiğin renk pembe.
Pembe. Evet, doğru.
Baba.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek. Pilav.
Pilav. <laughs> E, e,
Makarna.
e, e.
Ne? Sarma.
Evet.
Allah Allah.
Evet. En sevdiğim arkadaşım.
İnci.
Evet. Doğru. En sevdiğim ders.
Hayat bilgisi mi?
Hayır.
Türkçe.
Hayır.
İngilizce.
Evet. <laughs> Doğru. En sevdiğim hayvan.
Köpek. Kedi. Tamam.
Evet.
Bildim.
Bildi.
İkinci, üçüncü denemelerimde de olsa bildim.
Yani.
Bileyim artık yani.
Bilsin.
Evet. Şimdi ben sana soruyorum o zaman. 5 tane soru. Hangi takımı tutuyorum ben?
Fenerbahçe.
Aferin. En çok sevdiğimiz arabamız hangisi?
Şu anda arabamızın adını unuttum ben.
Ne adı ne?
Ford muydu?
Ford. Evet. Kaç yaşındayım peki ben?
39.
Aynen. Nerede çalışıyorum biliyor musun?
Boşta.
Tamam. Denizi mi yoksa dağı mı çok seviyorum ben?
<laughs> Bu kafa karıştırıcı. Deniz. Deniz.
Evet.
Hepsini doğru bildim.
<laughs> Bravo. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Babasını ne kadar çok iyi tanıyor. Benim bilemediklerim oldu ama maşallah benim büyük kızım benim sorduğum her şeyi bildi.
Evet.
Küçük kızım, sen de yarın öbür gün yapacağımız soru sorma challenge'ında her şeyi bilecek mi?
Hı hı.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Bye.